Merhaba, ben Rüştü Hoca. seksen yedi Türkçe Kampı'nın elli üçüncü günündeyiz. Bugünkü konumuz, haydi hocam şuradan hemen pratik bir şekilde inşallah bulacağız, aktaracağız. Tabii ki cümle çeşitleri arkadaşlar. Yazım noktalamayı şöyle geçelim. Fasikülleri yavaş yavaş ilerletelim. Bakın noktalama uygulaması. Ha! Cümle çeşitleri. Arkadaşlar bugün cümle çeşitleri konusunu bitireceğim bu videoda inşallah. Hemen fasiküle geçip uygulamalarını yapabilirsiniz. Yarın da ben uygulama videosu yine atacağım. İçiniz o anlamda rahat olsun, iyice pekişmiş olsun. Evet, elli üçüncü gündeyiz. Bitiyor hocam. Vallahi de billahi de kamp bitiyor. Bugünkü konumuz cümle çeşitleri. Aman dikkat. Şiirimizde de söylemiştik, ne zaman çıkacağı belli olmaz. Aşkın Türkçe Hali şiirini tekrar tekrar izlemenizi, dinlemenizi daha doğrusu isterim arkadaşlar. Kanalda var. Orada vurgulamıştım. Ne zaman geleceği belli değil. Her an geldi gelecek havasında bir konu ama gelmeyebiliyor falan. E o zaman bir başlayalım, biz hakkını verelim de. Evet, cümle çeşitleri dedik arkadaşlar. Ele alacağımız ilk nokta yüklemin türüne göre cümleler. Biliyorsunuz türüne, yerine ve yapısına bakıyoruz ama önce yüklemin türüne göre cümleleri bir halledelim. İki tane başlığımız var. Canlan, çayını al hocam, yavaş yavaş yudumla. Ya isim cümlesi olur türüne göre sorarsa ya da fiil cümlesi olur uyuma. Şimdi isim cümlesi dediğimiz şey arkadaşlar yüklemi, önce yüklem bulacağız tabi burada. Çünkü yüklemine göre diyoruz, dikkat. Yüklemin türüne göre. Yüklemi isim olan cümlelere isim cümlesi denir. Tamam. Yüklemin türüne ya da yüklemine göre diye sorarlar. Yüklemi isimse isim cümlesidir. Mesela getirdiği şeyler onun notlarıydı diyor. Onun notlarıydı bizim yüklemimiz. İsim mi? İsim. Ya geldi gitti baktı falan demiyor. E o zaman isim cümlesi bu. Güzel. Şarkılardı onu şimdiye kadar ayakta tutan. Ha, devrik cümlede <coughs> olabiliyormuş. Olabilir. Şarkılardı yüklem. Tamam. E, o zaman isim, isim cümlesi. Bu da tamam. Aslında bizleri gerçekten besleyen şey sevgidir. Sevgidir yüklem. E, isim, sevmek kökü olabilir ama biz ne yapmıyoruz arkadaşlar? Köke bakmıyoruz. Yapım eki almış son haline bakıyoruz. Gelin çok güzel bir şey aktarayım sizlere bunu vurgulamak adına. Mesela amacı sınavı kazanmaktı desem. Bakın arkadaşlar dikkat. Bu boşluklara boşa vermedik. Burada bir şeyler yapacağız. Bak şimdi bir derin nefes alayım da dur. Heh, evet kendime geldim. Şimdi diyor ki asıl amacı bu sınavı kazanmaktı. Şimdi diyor ki öğrenci mesela hocam kazanmak kelime kökü fiil diyor. Fiil cümlesi olarak almayacak mıyız? Çok güzel bir yaklaşım ama yüklemin türüne göre sorduğunda arkadaşlar kelimenin köküne değil yapım eki almış son haline, yani türetilmiş son haline bakıyoruz. Dikkat, mantığı ne hocam? Ya işte son hali, yani yapım eki yeni bir anlam katmış, o anlama bakıyoruz. Mantık bu. En son kattığı anlam neyse, yani yapım eki almış son haline bakıyoruz. Köküne gidip de kazanmak fiil, fiil cümlesi demiyoruz. Kazanmak, ha bu makmekle birlikte artık isim olmuş. Çünkü sen bir daha makmek getiremezsin. Kazanmak mak diyecek halin yok değil mi? Doğal olarak ne yapıyoruz? Yapım eki almış son haline bakıyoruz. Yüklemin çok çok önemli bu. Devam.
Fiil cümlesi ne hocam? Fiil cümlesi de yüklemi fiil olan cümleler. Buraya aynı cümleyi aldığım yüklemi bu sefer fiil olacak fiil cümlelerinde. Ne demek istiyoruz? Hadi başlayalım. Onu bulabilmek için her yere baktı. Bakmak fiil, fiil cümlesi. Bize gelmesi için tüm yolları denedi. Denemek fiil, fiil cümlesi. Sustu tüm gerçekleri gizlemek için. Gerçekleri de olur. <laughs> Gerçekleri gizlemek için sustu. Eyvallah hocam, saygı duyuyoruz. E bu da tek başına fiil, fiil cümlesi bu kadar. Peki burada ne yapacağız? Bu boşluk ne için var? Şunun için var. Mesela diyor ki sende notlar vardı. Şu vardı, var, bulunma. Tamam, bu isim cümlesi değil mi? İsim cümlesi tamam. Ama en sonunda Ankara'ya vardı. Ha gitti, ulaştı, bu sefer de fiil. Yani hocam sesteş sözcüklere dikkat edin arkadaşlar. Sesteş sözcükler içerisinde bulundukları cümleye göre farklı farklı anlam ifade edebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkatli olun. Cümlenin tamamını eğer böyle sesteş bir sözcükse, kafa karışıklığı varsa mutlaka cümlenin tamamını okuyun. Tekrar ediyorum. Vardı. Sende notlar vardı. İsim Ankara'ya vardı. Varmak, ulaşmak, fiil, fiil cümlesi. Aman ya Rabbim, şu boşluk ve şu boşluk bize soru çözdürecek. Şurası da konuyu anlamamızı sağlayacak. Hadi hocam devam edelim. Yüklemin yerine göre cümleler. Buradaki boşluklar e, boşuna diyebilirim. Evet, burada çok bir şey katmayacağız bu boşluklarda. Çünkü ya bu bunu böyle sadece söylemek istiyorum. Çok lazım değil burası. Yüklemin yerine göre, yani nerede olduğuna göre cümleler. Eğer yüklem sonda ise buna kurallı ya da düz cümle diyoruz. Mesela ödevlerini yapmak için geldi. E, Türkçenin söz dizimi işte, yüklem sonda olur, bu kadar. Bu düz cümle. Kuralsız cümle ise artık yüklem sonda olmayacak, başta olabilir, ortada olabilir falan fistan. Koştu ona yetişebilmek adına diyor. Ona yetişebilmek adına koştu. Ha, yüklemimiz sonda değil, başta, ortada da olabilirdi. Yani ona koştu yetişebilmek adına falan diyebiliriz. Fark etmez, fark etmez. Yüklem sonda değilse buna kuralsız diğer adıyla devrik cümle diyoruz. Ben yine de düz ve kuralsıza dikkat etmenizi istiyorum. Yani kurallı derse biraz anlıyoruz ama düz derse anlayamayabiliriz arkadaşlar. Kafalar yanabilir. Düz cümle neydi? Değil mi? Devrik derse anlarız da kuralsız cümle derse neydi? Sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Lütfen dikkat. Eksiltili cümle ise arkadaşlar bitmemiş cümledir biliyorsunuz. Üç noktalarla sürdürülen cümle. Yanında annesi, babası, kardeşi, üç nokta devam ediyor belli ki ablası, yengesi, şunu bunu. Ha, eksiltili cümle buymuş. üç nokta kullanılması zorunludur arkadaşlar. Yani bizi sınavda yanıltmak adına nokta koydum ama bitmemişti falan <laughs> böyle bir şey yok. üç nokta koymalı bitmeyen cümle için. Doğal olarak bu çok basit. Kuralsız devrik zaten günlerdir kullandığımız, her gün gün içerisinde kullandığımız cümleler. E, kurallı cümleler de öyle. E tamam hocam, buraya da tik atalım yeterli. Yüklemin yerine göre derse yalnız buna dikkat ediyoruz. Tamam, çok çok önemli. Evet, yapısına göre cümlelere baktığımızda, şimdi bunları tek tek konuşacağız. Ben bu tabloyu çiziyorum ki genel bir bilgilendirme yapalım arkadaşlar. Yapısına göre cümleleri birazdan tek tek konuşacağız. Haberiniz olsun. Şimdi basit cümle dediğimiz şey, yine ben buraya küçük küçük aktaracağım arkadaşlar. Bu boşluklar boşa değil. Tek yüklem olan, tek yargı olan cümledir basit cümle. Ve basit cümlede arkadaşlar fiilimsi olmaz.
Fiilimsi yok. Tamam, buna da dikkat edelim. Çünkü fiilimsi olması demek bir yargı olması demek. Yan yargı. O da zaten basit cümlelikten çıkartır o cümleyi. Birleşik cümle dediğimiz zaman ki'li birleşik cümle var arkadaşlar, dikkat. Şartlı birleşik cümle var. İç içe ayrı yazılır, aman dikkat. İç içe birleşik cümle var. Bir de girişik birleşik cümle var. Dört başlık, birazdan ayrıntılarına gireceğiz. Sıralı cümle dediğimiz zaman cümlelerin tabii ki sıralanmasını isteyeceğiz. Virgülle ya da noktalı virgülle. Sıralı bağımlı cümle olabiliyor. Sıralı bağımsız cümle olabiliyor. Bu boşluğu da böyle değerlendirmiş olacağız. Bağlı cümleye baktığımız zamansa bir bağlaç olacak. Ve veya ama çünkü fark etmez. Öncesinde ve sonrasında cümle olacak. Birinci cümle, ikinci cümle. Tamam, aman dikkat. Görüntüsü budur. E o zaman haydi başlayalım. Yapısına göre cümlelerde ele alacağımız ilk başlık basit cümle olacak. Uyuma hocam, uyan artık. Basit cümle dediğimiz şey tek yargının, tek yüklemin olduğu cümleydi. Gelsin örnekler hocam. Var gücüyle son ana kadar yarıştı. Şimdi yarıştı benim yüklemim. Yargım bu. Tek yargı var. Başka bakıyorum. Var mı herhangi bir fiilimsi? Herhangi bir yargı geldi gitti koştu geliyor falan? Yok. Konuştu herkesin mutluluğu için. Bak şimdi konuştuyu aldım. Yüklemimiz bu, yargımız bu. Herkesin mutluluğu için. Ne fiilimsi var ne ekstra bir yargı var. Bak burada da bir tane yüklem, burada da bir tane yüklem. İkisi de çok net bir basit cümledir, haberiniz olsun. Basit cümle yazmak zordur arkadaşlar. Deneyin mesela, videoyu burada durdurun. Bir cümle kurun ya. Biraz tabii böyle çok geldim gittim gibi bir şey olmasın. En azından bir üç dört satır bir şey olsun. Yani üç dört sözcükten oluşsun. Bir bakın bakalım basit cümle kurabiliyor musunuz? Genelde cümlelerimizde fiilimsileri çok tercih ediyoruz. Ağız alışkanlığı. Ya da ben çok fiilimsi kullanıyor olabilirim. Ama derslerde de dershanelerde de gördüğüm şey bu. Genelde basit cümle yazmak zordur arkadaşlar. O yüzden sınavda basit cümleyi bulmak büyük bir artistlik olabilir. Hazır olmakta fayda var. Birleşik cümle hocam. Girişik birleşik cümle. Fiilimsi olan cümle. Şu kalemde isim mi Allah'ını seversen? Siyaha geçelim mi? Bir siyah geçişi yapalım. Girişik birleşik cümle. Fiilimsi olan cümle. Yapılan soruların zorluk seviyelerine baktık. Şimdi bir tane burada baktık yargısı var arkadaşlar. Bir de yapılan diyor bak, an en sıfat fiil eki. Ha, yapmaktan bir yargı da burada var. Etti sana iki. Birden fazla yargı var arkadaşlar. Peki girişik birleşik nereden geliyor hocam? Şimdi birleşik dediğimiz şey birden fazla yargı olan cümle demek. E burada öyle zaten. Ama girişik ne? Hadi ona bakalım. Şimdi yapılan soruların zorluk seviyelerine baktığı benim temel cümlem arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Cebinizde kalsın. Cümlenin tamamına temel cümle diyoruz. Bütün cümlelere. Tamam. Fiilimsi olan kısma ne diyorduk arkadaşlar? Hatırlayacaksınız ögelerden. Yan cümle. Ha, yan cümle temel cümle. Birbirine girmiş. Girişik ifadesi işte buradan geliyor arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Tamam. Fiilimsi varsa direkt olarak girişik birleşik cümle diyebilirsiniz. Ki'li birleşik cümle ne var? Onda ne var hocam? Ki'li birleşik cümlede ki'nin öncesi ve sonrasında cümle olması şartı var. Geldim ki olanları bir de ben göreyim. Geldim bir cümle, birinci cümle diyelim. Olanları bir de ben göreyim. İkinci cümlemiz. E o zaman ki ne yaptı? Cümleleri bağladı. Ki'li birleşik cümle. Peki şöyle deseydim. Ben ki Neler yaşadım deseydim. Cümle böyle olsaydı. Ben ki neler yaşadım. Şimdi ki'yi gördüm. Öncesinde cümle var mı? Ben tek başına cümle mi? Hayır. Mesela benmişim, bendim falan gibi olsa tamam anlayacağım. Ama ben bir yargı belirtmiyor. Ben diyor sadece. Doğal olarak bu ki'li birleşik cümle olmaz. Yani ayrı yazılan, bağlaç olan bütün ki'ler ki'li birleşik cümle yapmaz. Lütfen dikkat. Ki'yi görün. Öncesine ve sonrasına mutlaka bakın, cümle olması şartını unutmayın arkadaşlar. Devam. Şartlı birleşik cümle. Şart kipi ya da şart anlamı olacak. yüzde doksan dokuz şart kipi olur da. Onun dediklerini yaparsa başarılı olur. Bak yaparsa sase şartlı birleşik ya da baban gelsin hemen çıkacağız. Bak iki tane cümle burada göze çarpıyor. Şu olursa şöyle olacak. Bu da yine şartlı birleşiğe girer. Ama yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz ki'li, şart, daha doğrusu şart kipli, ki'li diyorum. Şart kipi kullanılmış hali karşımıza gelir, haberiniz olsun. İç içe birleşik cümle. Burada da alıntı olacak. Ben de geleceğim dedi. Dedi bir cümle. Onun içinde bir de ben de geleceğim var. İç içe geçmiş cümleler söz konusu. Bakın burada şunu söylemek isterim. Mesela diyelim ki birisinin sözünü aktarıyoruz. Böyle iki noktayı kullandık. Tırnağımızı açtık. Sonra dedi diye bitirdik. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat. Çok önemli. Burası hayati. Çok önemli bu. Bu cümlede şu verilen alıntıda fiilimsi varsa ne diyeceğiz? Girişik birleşik mi? İç içe birleşik mi? Bakın arkadaşlar unutmayın. Girişik birleşik cümle dediğimiz şey aslında tek cümlede yapılan incelemenin sonucu. Tek cümleye bakıyoruz. Ama eğer böyle bir alıntı varsa direkt olarak iç içe birleşikler geçeriz. Yani yapılan alıntıda da böyle ki varmış, ki'li birleşik mi yoksa şart var, şartlı mı yoksa bu iç içe mi? İç içe çok daha kapsayıcı. İki cümle içeriyor çünkü. Doğal olarak alıntıyı görür görmez iç içe deyip geçin. Alıntı yapılan cümleleri lütfen incelemeyin. Tamam, hiç alakası yok konumuzla. Rahat olun yani. Hiç sıkıntınız olmasın. Sıralı cümle, Bismillahirrahmanirrahim. Sıralı bağımlı var, bir de sıralı bağımsız var. Şimdi sıralı bağımlı dediğim şeyin adı üzerinde aslında öge ortaklığı olacak. Bize geldi, herkesi bu konuda uyardı. İki işi de yapan kim? O. Bu cümlede gizli öznemiz ortak. Bir öge ortaklığı var arkadaşlar. Sıralı bağımsızdaysa öge ortaklığı yok. Onu çağırdı. Kimse gitmek istemedi. Çağıran o, gitmek istemeyen kimse, hiçbir şey, hiçbir öge ortak değil. İşte sıralı bağımsızın mantığı bu. Tamam, sıralı bağımlıdaysa mutlaka bir öge ortak olacak. Peki sıralı cümlede tamam. Geldik bağlı cümleye. Bakın çok net geçiyoruz arkadaşlar. Konu çok önemli olsun olmasın, biz orasında değiliz. Ne anlatılıyorsa bu hocam. Her şey eksiksiz. Gayet net bir konu. Gözünüzde büyütmeyin diye söylüyorum. Bağlı cümlede ise bağlacın öncesi ve sonrasına bakacağız. Oralarda cümle olacak. Soruları çözerken yanına gittim. Çünkü bak burada bağlacı gördüm hocam. Yardıma ihtiyacı vardı. Bakın öncesinde bir cümle var, sonrasında bir cümle var. Tamamdır, bu bağlı cümledir. Onu dinledim ve çok yol kat ettim. Onu dinledim bir cümle, çok yol kat ettim bir diğer cümle. Cümleler var, bağlaçla bağlanmış. Şöyle olsaydı peki, annesi ve Ablasını çağırmadı deseydim. Annesi ve ablasını çağırmadı. Şimdi V bağlacı var ama öncesinde bir cümle var mı? Yok. Doğal olarak bu cümle bağlaç olmasına rağmen bağlı cümle değil arkadaşlar. Tamam, bağlaç olması yetmez. Bağlacın mutlaka öncesi ve sonrasında cümle olması şart. Peki, çok teşekkür ediyoruz. İlginizden dolayı yorumları boş bırakmıyoruz. Lütfen ama lütfen kampta ne durumda olduğunuzu yazınız. Eksiklerinizi, tamlarınızı, her şeyi aktarın hocam. E o zaman hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin hocam Allah aşkına. Hadi bakalım.